İse. Gönül yıkmayan bir medeniyetin mensuplarıyız. Merhamet medeniyetinin mensuplarıyız. Hiçbir zaman medeniyetimizde, kimliğimizde, kişiliğimizde, karakterimizde zulüm yok, kir yok, kan yok. Onun yerine nur var. İşgal yok, fetih var.
Evet.
Öyle bir medeniyet.
Çok önemli, çok önemli.
Ve Erzurum'dan yükselen ses, Sümmani'nin sesi. O da o minvalde diyor ki, çekme bu dünyanın endişesini, devir eyle şu gönlün dört köşesini, kemlik ile kırma kalbin şişesini, sonra dönüp derman olsan fayda ne? Kalp kırarsan o kalbi daha ihya edemezsin. Kabe'nin taşını yıktığın zaman o Kabe'nin taşının yerine taş koyabilirsin. Ama yıktığın gönlü tamir edemezsin. Onun için gönüller yıkmamış bizim ecdadımız.
Gönüllerin fethedilmesiyle mükellefiz değil mi?
Evet.